Sevgili izleyiciler, kıymetli küçükler, Bilin Bakalım programıyla sizlerle Bursa'dayız. Ve şu an bakın bir bilim tırının içindeyiz. Yanımda bilim avcısı Emirhan var. Emirhan merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi bu tırla e, hedefiniz ne, ne amaçlanıyor?
Amaçladığımız şu tabii ki, özellikle şehir merkezine gelemeyen, bilim merkezine ulaşamayan köylerdeki, ilçelerdeki arkadaşlarımızın ayağına bilimi götürmek.
Harika, muhteşem bir proje. Peki sen bilim tırında deneyler mi yapıyorsun?
Kesinlikle öyle. Ben e, bilimsel deneylerimi bu tır üzerinde aynı zamanda hem bir sahne, hem bir deney düzenek alanı, hem de bir atölye alanı olarak kullanıyoruz. Mobilize ettiğimiz için bilimi arkadaşlarımızın ayaklarına götürüyoruz.
Harikasın. Eline, ağzına, yüreğine sağlık. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bilmek ve uygulamak konusundaki farkındalığınızı geliştirmeniz ve unutulmaz deneyimler yaşamanız için sizi buraya, yani Bursa Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne bekliyoruz. Unutmayın çocuklar, Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde bilim tırı ayağınıza geliyor. Sevgili izleyiciler, bu bölümde Altın Çağ'ın dahilerinden El Cezeri'yi anlatacağım. Büyük İslam alimi El Cezeri, Artuklu Sultanı'na sunduğu kitabında elli kadar çeşitli sibernetik alet ve mekanizmanın tanıtımını yapar ve nasıl çalıştığını anlatır. El Cezeri hem dekoratif hem de işlevsel karmaşık otomatik aletler konusunda çok kabiliyetli biriydi. Otomat ve sibernetik çalışmaları onunla odak noktasına ulaştı. Şimdi hadi çocuklar, Bursa Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde El Cezeri'nin bazı eserlerini birlikte görelim. El Cezeri'nin sembolü haline gelmiş olan bu devasa filli su saati zamanı göstermekten çok görselliği ve işleyişiyle kendine hayran bırakır. El Cezeri beş adet göl ve kuyulardan suyu yukarıya çıkarmak için kullanılan araç tasviri verir. İşte onlardan bir tanesi örnek olarak bu sergide. Bu araç kuyunun veya gölün içine yerleştirilen bir bina biçimindedir. Yukarıdaki hayvan döndüğünde çarklar hareket eder ve bu hareketle kaşık suya girerek bir miktar suyu yukarıya kaldırır. El Cezeri'nin su tulumbası. Bu acayip makina içten yanmalı modern motorlarda bulunan piston ve silindirlerdeki aynı mekanizmayı kullanır.
Robotik uygulamaların öncü örneklerinden biri olan bu abdest alma makinesi sabit bir miktar suyu abdest için düzenli aralıklarla serbest bırakır. Ne dersiniz? Bu cihaz on üçüncü yüzyılda abdest almak isteyen insanlar için mucizevi bir icat olmalı. Sizce de öyle değil mi? Bu işe öyle meşakkatlerle koyuldum ki yolum uzadı. Emeklerimin rüzgarın savurduğu şeyler gibi heba olmasından, çalışmalarımın gündüzün geceyi silmesi gibi silinmesinden korkarım. Bu cümleyi sarf eden El Cezeri, bilgi ve icatlarının sonraki kuşaklara aktarılması konusunda endişe duymuştur. Şimdi sürekli öten bu flütü dinleyerek bu büyük İslam alimini saygıyla analım. El Cezeri'nin en önemli icatlarından biri de suyun kaldırma kuvvetiyle kesintisiz ses veren bu flüt düzeneğidir. Ufuk ve Emirhan kardeşime bu bölüme katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, bütün bunları ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız ve düzenekleri deneyip bilim heyecanını birebir yaşamak istiyorsanız sizi buraya, yani Bursa Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne bekliyoruz. Çocuklar unutmayın, bilim avcısı abileriniz sizi bekliyor.